Ana ekranda istediğimiz uygulamayı istediğimiz yere taşıyabileceğiz. E normalde bunu yapamıyor muyduk derseniz evet yapabiliyorduk ama bu kadar fazla kişiselleştiremiyorduk. Gösterdiğimde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Home Screen kısmını aktif ediyorum ve içine giriyorum. Home Screen beta kısmı karşımıza çıktı. Bunu aktif hale getiriyorum. Bu kısmı aktif ettikten sonra artık ana ekranımızda istediğimiz gibi düzenlemeler yapabileceğiz. Yani şu şekilde. Hatta en güzel noktası da bunları büyütüp küçültebiliyoruz. Ana ekrandayken uzun süre basın. Home kısmını tıklayın. Ve bu şekilde ikonları istediğimiz gibi büyütüp küçültüp yön verip taşıyabiliyoruz. Aynı şey widgetlarımız için de geçerli. Ana ekranımız gördüğünüz gibi bambaşka bir hale geldi. İkonları çok daha ilgi çekici yaptık. Düz sıradan şu şekilde ikonları kullanmaktansa bu şekilde özelleştirip kullanırım daha iyi olur. Home Screen sayesinde ana ekranımızda çok güzel düzenlemeler yapabiliyoruz.